XTB'den günaydın. Evet, dolar TL'ye baktığımızda 2.15.50'den itibaren aşağı yönde vermiş olduğumuz hedeflere doğru gerilemenin devamını görüyoruz ama 2.11.90'ın önemli bir destek olduğundan bahsediyorduk. Şu an için o destek üzerinde kalmak isteyen bir yapı görüyoruz. Yukarıda da 2.12.25, 2.12.50 bölgesinin direnç olduğunu söyleyebiliriz. Zaten son 3 güne baktığımızda da bu seviyenin üzerine çıksa da tekrar aşağı yönde hareketlerin olduğunu görüyoruz. Sıkışan bir hareketin devamını birkaç gün önce daralan bir hareketin olabileceğinden bahsediyorduk. Şu an o seyrin aynen 2.10, 2.25 aşağıda 2.11.90 gibi bir bantta sıkışmaya başladığını, bunun belki bir gün daha devamını görebiliriz. Yukarıda 2.12.50 üzerinde günlük sert kapanış oluşmadığı müddetçe aşağıda isteğin devamını göreceğiz. Biraz daha yatay bir hareket ihtimali devam edecek gibi gözüküyor. Herkese iyi günler.